Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dört Kasım Pazartesi ve ben on bir saat çalıştım. Normalde böyle vloglar atmayı sevmiyorum. Neden bilmiyorum. Saçma geliyor ama izlemesi çok keyifli. O yüzden ben de atmaya karar verdim. Belki benim gibi izlemeyi sevenler benim de videomu bulur ve izler ve motive olur. Ee, ben sayısalda kırk binden bıraktım. İkinci mezunluğum. Ve ilerliyoruz şu an. Bugün ne yaptığımı göstereyim, çok konuştum. Paragraf çözdüm. Denemelerde yardımcı düşünce kısmında çok yanlışım çıkıyordu. Ben de yirmi dört soruya yakın bir paragraf çözdüm. Şöyle kitabım. Ondan sonra problem çözdüm. Barış'tan. <laughs> Barış'ta da tablo içeren problemlerde yirmiye yakın bir soru çözdüm. Çok çözmedim açıkçası. Çünkü zaten soruları e, çok zor demeyeyim de uğraştırıcı, göstereyim şu şekilde. O yüzden zaman yiyor. Bu da bu kadar. Benim sözcükle yapıda biraz eksiğim vardı. O yüzden sözcükle yapıdan bir video izleyip soru çözdüm. Bulabilirsem. <laughs> Biraz ileride. Hı, buldum. Şöyle dört test çözmüşüm. Sonra şu an trigonometride ilerliyorum. Trigonometriden biraz ilerledim. Sinüs kosinüs teoreminden testlerim kalmıştı. Onları bitirdim. Periyodik fonksiyonlara falan gittim. Ters fonksiyonlarla biraz çözdüm. Bu şekilde. Ben ikinci kaynağıma başladım. Ben bilgisayardan çözüyordum. Onu da trigonometriye kadar bitirdim. O yüzden ben de ikinci kaynağa başladım. Bunda da bugün bir tane test çözdüm sadece. İkinci dereceden denklemlerden bir test çözdüm. Bu kadar. Belki halim olursa bir test daha çözerim. Ya da bunu da çözebilirim. Bunda da maraton testlerim kaldı. Ama çok yavaş ilerliyorum az kalmasına rağmen. Çok az kaldı ama işte burada kalmışız. Şu şekilde. Bir de ben pazar günü kendime deneme yaptım. Yani Suyun Akademi'den denemelerimi çözüyorum. Oradaki denemelerimden birini çözdüm. En son güne bırakmışım ve pazar günü gerçekten beynim almamış. Türkçem normalde otuz beşin altına inmiyordu. Bunu otuz iki sekiz geldi. Ya sosyalle falan idare eder. Matematiğim de çok kötü gelmedi ama yaptığım yanlışlıklar çok saçma yani. Sonradan hepsini çözdüm. İşlem hataları yapmışım. Bir de arkadaşlar şu soruya bakar mısınız? Yani ben hala çözemedim. Cevabına da bakmadım. Çözerseniz yoruma yazarsınız. Bu da bu şekildeydi. Kimyada da gazlardan testlerim kalmıştı.
Şöyle testlerim kalmıştı. Onları çözdüm ve çözeltilerde biraz ilerledim. Çok değil, molaliteye molaliteye kadar gelmiş oldum. Buralarım kaldı. Bu da bu şekildeydi. Bir tane daha A Y T Kimya Soru Bankası'ndan bir test çözdüm yine çözeltilerden. Bunu ben geçen sene çözmüştüm. O yüzden dolu. Yani biraz. Biraz dedim, yine bayağı doluymuş, evet. Buradan da bir test böyle çözdüm. Bu kadardı. Evet arkadaşlar, benim günüm böyle geçti. Dolu dolu bir gündü. Ayrıca spora vesaire de gittim. Ve bu şekilde geçirdim günümü. Umarım hepinizin günü güzel geçmiştir. Hepinize iyi geceler diliyorum.